ENS Yayınları TYT AYT Geometri Destek Defterinden üçgende açılar sorusu çözeceğiz. Ne demiş bana şimdi yanda? AD ve CD ABC üçgenin dış açıortayları. Şekilde verilenle göre x kaç derecedir? Eğer ki iki tane dış açıortay şu noktada kesişiyorsa bu da iç açıortay olmak zorundadır. Hatta şu noktanın özel bir ismi var. Dış teğet çemberin merkezi. Yani bana soruda şunları vermeyebilirdi açıortay olduğunu, bana şu noktanın dış teğet çemberin merkezi olduğunu deseydi bile ben bunların açıortay ve bunun da mutlaka açıortay olduğunu bilmem lazımdı. O zaman burası da x derecedir. O zaman üçgenin iç açıları toplamından şöyle yapıyoruz. 55, 75 daha kaç yapar? Hatta şöyle yazayım bazı arkadaşların görmesi için. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. 55 ile 75'i topladım 130. Karşıya attım. 2x eşittir 50 kalır. X buradan 25 derece olarak bulunur. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.